Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz. Dün de söylemiştik, çok güzel bir tiyatro gösterimiz var. Eğer yarın olursa tiyatro gösterisi Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yılında, işte bu tiyatro gösterisinden sonraki halkımızın düşüncelerini ekranlarınıza getiriyoruz.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni.
Gidip de gelmemek şerefe vuslat. Çanakkale'nin her kıyısı acı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı.
Ana ben gidiyorum.
Bitmek bilmedi düşman mermisi. Biz yürekliyiz, bilirsiniz biz geçit vermeyiz. Teke gibi saldırır yarım ton gülleyi. Boş tüfekle taarruz eder askeri. Bizde her toprağı vatan bilsen. Mitralyöze koşup siper eder. Nefes dolup bitmez seçilmez. Milyon gelse Çanakkale geçilmez.
Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz. Çok güzel bir tiyatro gösterisi gerçekleşti. Şimdi onun ayrıntılarını alalım efendim. Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Cumhur e, Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yılında e, güzel bir tiyatro gösterisi.
Evet.
Neler diyeceksiniz?
Evet, evet. E, Çanakkale'de yaklaşık bizim bildiğimiz gerçi iki yüz yetmiş bin tane insan olmuş. Türk insanı iki yüz yetmiş bin ayrı hikaye, iki yüz yetmiş bin ayrı insan, yani aile bir şey, birey. Vallahi çok duygulandım ben içeride. Çok da konuşamıyorum şu anda. Gözlerimden yaş geldi. Kolay bir şey değil şu an olsa bilmiyorum ne kadar aynı şeyleri verebilir miyiz, veremez miyiz? Aynı bilinç şu anki insanlarda var mı yok mu? Ama dediğim gibi çok özel bir şey yani, kolay bir şey değil.
Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederim böyle program hazırladığı için. Çok sevdim, çok beğendim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tekrar devamını bekliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Hayırlı geceler.
Evet e, sevgili seyircilerimiz, tıklım tıklım salonumuzda oldu. Çoluk çocuk. Efendim çoluk çocuk gelmişsiniz. E, gerçekten çok güzel bir tiyatro gösterisiydi.
Evet.
Neler diyeceksiniz? Nasıl buldunuz?
Vallahi abi bu Osmanlı ecdadı olarak gerçekten gurur duyuyoruz. Onların sayesinde biz şu anda burada yaşıyoruz. Gerçekten çok duyguluyuz yani. Gerçekten duygularımız depreşti yani.
Böyle...
Gerçekten çok iyi bir programdı. Böyle bir program yaptıkları için gerçekten teşekkür ederiz Büyükşehir Belediyesi'ne.
Ee, Özellikle sunuş biçimi e, daha farklı olduğu için benim de ilgimi çekti. E, Salonda küçük çocukların özellikle daha fazla ilgisini çektiğini gözlemledim. Çünkü e, bugünün e, şartlarındaki çocuklar daha çok sanal alemle yüz yüze olduklarından hem kişilerin silüetleri hem de geçmişe yönelik e, görüntülerin verilmiş olması hem canlılığı hem de sahnedeki diriliği bir arada ortaya koyması açısından güzeldi. Duygu, duygu yüklü bir program oldu. Sanki kendimizi Çanakkale sahnesinde, Conk Bayırı'nda, efendim Seddülbahir'de hissettik. Oldukça beğendim ben şahsım adına. Teşekkür ediyorum Büyükşehir Belediye'mize bu etkinliği Konya'mıza getirerek halkımızın beğenisine sunduğu için.
Çok teşekkür ediyoruz Abdülmelik Bey. Ee, gerçekten tıklım tıklım salon doldu. Tam da anlamlı bir program düzenlenmiş oldu. Neler diyeceksiniz?
Elbette ki halkımızın teveccühünü görmüş olmak da bizi mutlu kılmaktadır. Bu tip etkinlikler bize ecdadımızı hatırlatıyor. Bir Sarıkamış'tan, bir Yemen'den, bir Çanakkale'den bahsederken gerçekten tüylerimiz ürpermekte. Nihayetinde bunları yaşamış insanların da halen bunları bizlere aktarmış olmaları, bizatihi dedelerimiz olmuş olmaları bize daha başka bir gurur vermektedir. Şöyle ki bugünkü programda da gördük ki aslında biz Çanakkale'nin içindeyiz. Çanakkale bizim içimizde. Bu bizi diri tutan temel unsur olmaktadır. Bundan da sonra da elbette ki Çanakkale gibi destanlarımızdan ders alarak, ibret alarak geleceğe daha iyi hazırlanmanın gayretlerini nesillerimize aktarmak istiyoruz. Çevremize aktarmak istiyoruz. Bunda da Konya Büyükşehir Belediyesi olarak da İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün katkılarıyla, diğer kurumlarımızın katkılarıyla el birliği yapıyoruz. Başarıya götürüyoruz hamdolsun. Teveccüh gösteren, ilgi gösteren gerek halkımıza gerekse sizin gibi saygıdeğer basın mensuplarına teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
yüzüncü yılında Çanakkale Zaferi'nin ayrıntıları çok güzel bir tiyatro gösterisiyle aktarıldı. Biz ayrılan sürenin de sonuna geldik. Yarın aynı saate tekrar birlikte olmayı umuyoruz. Hoşça kalın.